Fenerbahçe Spor Kulübü'nden bugün yapılan açıklamada profesyonel futbolculardan Mesut Özil ve Ozan Tufan'ın kadro dışı bırakıldığı açıklandı. Yapılan açıklamada futbol A takım oyuncularımız Mesut Özil ve Ozan Tufan alınan karar gereği kadro dışı bırakılmışlardır. Kamuoyuna duyurulur açıklaması yapıldı. Bu flash karar sonrası tüm spor kamuoyu farklı iddialar gündeme getirse de bu iddialardan en çok konuşulanı bu iki oyuncunun Konyaspor maçında teknik direktör İsmail Kartal ile kavga etmeleri oldu. İddiaya göre Fenerbahçe'nin en son Şükrü Saraçoğlu stadında Konyaspor ile oynadığı karşılaşmada 45. dakikada oyundan alınan Mesut Özil devre arasında bu karara çok sinirlenip İsmail Kartal ile tartışmış ve bu tartışma büyüyüp daha da alevlenmiş. Ozan Tufan konusundaysa maçın son dakikalarında oyuna giren Ozan Tufan maç sonunda İsmail Kartal ile tartışmış ve niye bu dakikada oyuna alınıyorum diyerek sert bir tepki ortaya koymuş. Tabii ki net bir açıklama yapılmadan biz de bu olayı kesin olarak bilemeyeceğiz. Başka iddialara göre ise bu iki oyuncunun düşük form grafiği ve takım içerisindeki gruplaşmalardan ötürü kadro dışı kaldığı yönünde. Bu karar sonrası taraftarların bir kısmı bu karara onay verse de bir kısmı da Mesut ve Ozan'ın tarafında yer aldı. Sonuç olarak bu iki isim bugün itibariyle A takım ile antrenmanlara çıkamayacak. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.